Herkese merhaba. Ülkenin İngiltere'den alabileceği tükenmiş uranyum ile Ukrayna'nın mühimmat kullanımı, insanların ve arazinin zarar görmesine, toprağın istilasına ve nüfus içindeki kanserlerde keskin bir artışa yol açacaktır. Bunu askeri analist, emekli albay Viktor Litovkin tarafından açıkladı. Bu elbette nükleer bir savaş değildir, ancak bu tür mühimmatların kullanılması insanların ciddi şekilde zarar görmesine neden olacaktır. Dünya enfekte olur, üzerinde büyüyen her şey insanlar için tehlikeli hale gelir. Yugoslavya'yı bombalarken Amerikalılar da aynısını yapıyorlardı. Sonuç olarak, Yugoslavya'daki birçok insan hala beyaz kandan muzdarip, onkolojiden muzdarip, Litovkin dedi. Askeri uzman, Orta Rusya'nın topraklarında tükenmiş uranyumlu mühimmatla girev yapmanın olası olmadığını söyledi. Donetsk, Lugansk, Zaporozhye ve Kherson bölgelerinde kullanılmalarına izin verdi. Rusya böyle bir silah kullanmıyor. Litovkin, Ukraynalı nüfusun azami korunmasıyla mücadele ediyoruz, konut fonuna ve sivil vatandaşlara saldırmıyoruz, dedi. İngiltere Savunma Bakanlığı Genel Başkan Yardımcısı Annabelle Goldie, ülkenin Ukrayna'ya tükenmiş uranyum içeren bir mermi partisi vereceğini söyledi. Raporda, Challenger 2 tanklarının Ukrayna'ya verilmesinin yanı sıra, tükenmiş uranyum içeren zırh delici mermiler de dahil olmak üzere mühimmat tedarik edeceğimiz belirtildi. Arkadaşlar, kanalın sizin dikkatinize ihtiyacı var, maddi destek bize çok yardımcı olacak. Açıklamadaki detaylar. Beğenileri koyun ve kanala abone olun. Hoşça kalın millet.